Lider nedir? Lider Konya'da 1000 metreküp fabrikada 35 kişilik ekibiyle birlikte 20 bin müşteriye hizmet veren yeni nesil bir halı temizleme hizmetidir. Aynı zamanda Türkiye geneline leke çıkartıcı üretim ve satışı yapan bir markadır. Lider müşterilerine nasıl bir hizmet sağlıyor? Temizlikte işleri kolaylaştırıyoruz. Tek arama ile siparişlerinizi kolayca oluşturabiliyorsunuz. Halınız hakkında sizi her süreçte bilgilendiriyoruz. Tercihinize göre bitkisel şampuanlar kullanıyoruz ve hepsinin üretimini kendimiz sağlıyoruz. Temizlikte gücünüz artarken tasarruf etmenizi sağlıyoruz. Müşteri odaklı oluşturduğumuz müşteri formları ile sizi tam anlamı ile anlıyoruz. İstediğiniz hizmeti sizlere sunuyoruz. Hepsinin yanında 7/24 müşteri desteği ile kullanıcılarımızın temizlik yüklerini azaltmak için durmaksızın çalışıyoruz. Ayrıca belirlediğimiz branşlarda planladığımız sponsorluk anlaşmaları ile Türk sporuna destek olmayı hedefliyoruz. Vakıflarla yürüttüğümüz sosyal sorumluluk projeleri ile Türk toplumuna katkıda bulunmayı planlıyoruz. Benzersiz hizmetlerimizden ziyade Türkiye'den çıkmış en başarılı temizlik şirketi olma hedefimize ulaşacağımıza inanıyoruz. Gelin Lider'le temizlik yüklerinizden siz de kurtulun.